Merhabalar sevgili gönül dostları. Benim içinde yaşadığımız bu zamanı anlatan ve çok hoşuma giden bir söz vardır. Diyor ki, şeytan çağı başladığında imansız Müslümanlar türeyecektir diyor. Yani iman kalbine tam olarak oturmamış, yerleşmemiş, İslamiyet'i sadece şekil olarak belki kabul eden, kabul etmiş gözüken bir takım Müslümanlar türeyecektir diyor. Tam bir şeytan çağında yaşıyoruz. Şeytan vazifesini tam olarak eda ediyor. Neden? Çünkü bu zaman ahir zaman. Yani kıyamete en yakın olan zaman. Dolayısıyla şeytan vazifesini yapma adına ahir zamanda artık kıyamete çok yaklaşıldığından dolayı ben ne kadar kişiyi kendimle beraber cehenneme götürebilirsem o kadar kârdır düşüncesiyle planı içerisinde hareket ediyor. Şeytanın en önemli özelliklerinden bir tanesi, şeytan aldatırken genelde sureti haktan gözükür. Ki zaten şeytanın insana en tehlikeli yaklaşımı insana sağdan yaklaşmasıdır. Ne demektir şeytanın sağdan yaklaşması? Yani insanın iyiliğini istiyor gibi yaklaşır insana ve bu şekilde onu daima kötülüklere sürükler. Hatta ve hatta insanın iyiliğine istediğini inandırmak için yemin eder sürekli bir şekilde ve bunun dışında daha başka kendisine inandırma yollarına da başvurur. Allahu Teala Araf suresinde bizlere bu şekilde açıklıyor şeytanın insanı aldatma yollarından bir tanesi olan sureti haktan gözükmesini yirmi ve yirmi birinci ayetlerde.
Peki ne yapar şeytan bu şekilde yaklaşarak? Dini nefislerine, arzularına, makam ve mevki düşüncelerine, dünyayı kazanma kaygılarına alet ettirir. Fakat bütün bunları da yine din adına yaptıklarını onlara inandırır. Ve böylece de ahirete tamamen elleri boş gitmelerine sebep olur. Bu anlamda münafık ile şeytan arasında hiçbir fark yoktur. Münafık da her zaman sureti haktan gözükerek aldatır. Yani gülümseyerek öldürmek gibi. İnsanın iyiliğini istiyor gibi gözükür ve bin bir türlü dalavere ile fitne ve fesat saçar. Ama hiçbir zaman kendisini bozguncu olarak da kabul etmez. Kendisini müfsit olarak da kabul etmez münafık. Aynen şeytanın kabul etmediği gibi. Ama bunun yanında ağzını her açışta, her konuşmasında da ıslah etmekten, iyileştirmekten, güzelleştirmekten, imar etmekten bahisler açar, kendisini ifadeden ve iradesinin hakkını eda etmekten dem vurur. Bununla alakalı yine Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin sekiz ve on birinci ayetlerinde bizlere şunu haber veriyor. Diyor ki ona yeryüzünde fesat çıkarmayın dendiği zaman, yani fesat çıkaranlara, münafıklara, şeytan ile arkadaş ve meslektaş olan münafıklara yeryüzünde fesat çıkarmayın dendiği zaman derler ki diyor, biz ancak ıslah edicileriz. Ve hatta fesat çıkardıklarının bile farkında olmayacak kadar cahil ve zalim olur diyor. Dolayısıyla iki tane önemli vasıfla vasıflandırıyor. Birincisi cahil olması, ikincisi ise zalim olması. Ama fesat çıkardığının bile farkında değil diyor. Yani artık kendisini buna inandırmıştır. Fesat çıkara çıkara tüm hayatı fesat ola ola artık kendisinin ıslah edici olduğuna ve yaptığı bu fesatların, bu fitnelerin de doğru olduğuna kendisini inandırmıştır. İşte bundan dolayı ne cahil olduğunun farkındadır ne de zalim olduğunun farkındadır diyor.
Dolayısıyla bu anlamda şeytan ile münafık dünyada meslektaş, ahirette ise azapdaş olacaklardır diyor İmam Gazali Hazretlerinde Hazretleri Mükaşefetül Kulub yani Kalplerin Keşfi isimli eserinde. Yine Nisa suresinde ise hem şeytanın hem de münafığın cehennemin en alt çukurunda azaba çarptırılacağı bizlere bildiriliyor. Nisa suresi yüz kırk beşinci ayeti kerimede. Şimdi Müslüman görünümlü münafık şebekeleri her dönemde Müslümanlar için büyük tehlike kaynağı olmuştur. Ve en büyük tehlike kaynağı da zaten bunlardır. Çünkü bunlar bünyeyi tamamen içten kemiren kurtçuklar gibidir. Özellikle de sureti haktan gözükmek için asların aslında kalplerinde küfür ve hastalık olan bu insanlar ne yaparlar? Mescit bile açarlar, mescit bile bina ederler. Bunun örneği Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yaşanmıştır. Medine'de münafıklar bir mescit yaptılar. Nifak mescidinin gayesi Müslümanlara zarar vermektir. Müminlerin arasına tefrika ve ayrılık, ikilik sokmaktır. Yani mescit diye yapılan bu bina aslında bir fitne ve fesat üssüdür. Zaten münafık zahiren yani dış görünüş itibariyle de Müslüman gözükür. Namazına namazını kılır, kılar, mescide gelir, Kur'an-ı Kerim okur. Hatta ve hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte cihada bile ne yapmışlardır? Katılmışlardır. Ama gerçekte münafığın içi akrap, akrep ve yılan, çıyan yuvası gibidir. Dolayısıyla münafık hain olduğundan korkaktır. Neden? Çünkü içinin bilineceğinden, fitne ve desiselerinin ortaya çıkacağından korkar durur. Ve bu korku sebebiyle kalbi sürekli endişe içindedir. Tevbe suresi yine yüz onuncu ayette Allahu Teala münafığı bize bu şekilde anlatıyor. Peki münafık neden korkaktır? Çünkü desise içerisindedir. Hep gizli planlar içerisindedir. Yani bunu şuna benzetebiliriz.
Hani hırsızlık yapan, dolandıran, başkalarının malını gasp eden bir hırsız ne yapar? Gecenin karanlıklarında bazı şeylere çalmaya çalışırken en ufak bir tıkırtıyı acaba yakalanacağım endişesi içerisinde zanneder ve en ufak bir tıkırtıdan dolayı da ne yapar? Korkar. Dolayısıyla münafıkların yaptığı işler bunun gibi olduğundan dolayı onlar da her türlü patırtıyı, her türlü tıkırtıyı, her türlü söylemi, her türlü konuşmayı bile ne yaparlar? Kendi aleyhlerinde zannederler ve dolayısıyla bu anlamda çok ciddi her zaman bir korku ve ürperti içerisindedirler. Zaten bu korkularından dolayı da zulümlerini sürekli ne yaparlar? Artırırlar. Ama mescit yaparken bile yine iyilik yeminleri ederler. Yani biz sadece ve sadece sizin iyiliğinizi istiyoruz. İslam'ın iyiliğini istiyoruz. Müslümanların iyiliğini istiyoruz diyerek yemin üstüne de yemin ederler. Yine Tevbe suresi yüz yedinci ayette Allahu Teala bize bunu bu şekilde tavsif ediyor.